Arkadaşlar merhaba. Bu videoda piyasa değeri, defter değeri oranı nedir? Nasıl hesaplanır ve en önemlisi nasıl yorumlanır? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar anlatacaklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Video tamamen eğitim maksatlı olarak hazırlanmıştır. Evet arkadaşlar, piyasa değeri, defter değeri oranı nedir? Ondan bahsedelim. Bir hisse senedinin piyasa fiyatı ile muhasebe değerini karşılaştırmak için kullanılır. Öncelikle bu rasyo, şirketlerin temel analizini yapmak için kullanılan önemli rasyolardan bir tanesidir. Özellikle benzer sektördeki şirketler arasında karşılaştırma yaparak ucuz kalan hisselerin tespiti için kullanılır. Tabii ki her rasyoda olduğu gibi arkadaşlar P D D D rasyosu da, yani piyasa değeri defter değeri rasyosu da e, tek başına size bir hissenin yatırım yapıp yapmayacağınıza karar vermenizi sağlamaz. Diğer oranlarla işte e, ve şirketi derinlemesine inceleyerek, şirketin özellikle bilançosunu derinlemesine inceleyerek e, temettü veriyor mu, karlılık oranını arttırmış mı e, gibi diğer önemli e, değişkenleri de işin içine almamız lazım arkadaşlar. Şirkete uzun vadeli yatırım yapmamız için sadece e, tek bir değişkene bağlı olarak, tek bir rasyoya bağlı, bağlı olarak hareket etmememiz lazım. Piyasa değeri P D hisse sayısıyla hisse fiyatının çarpımından bulunur arkadaşlar. E, hisse sayısı işte ilgili şirketin piyasada dolaşımda olan hisselerin adedini gösterir. Hisse fiyatı da o anlık fiyattır. Hisselerin anlık fiyatını gösterir. Bu ikisinin çarpımından piyasa değerini, şirketin hisselerinin piyasa değerini hesaplayabiliriz. Örneğin A şirketinin bir milyon adet hissesi olsun arkadaşlar. Fiyatı da on lira olsun. bir milyon çarpı ondan on milyon bu şirketin piyasa değerini verecektir. Defter değeri ise D D şirketin toplam varlıklarından toplam borçların çıkarılmasıyla hesaplanır arkadaşlar. Bu ikisini hesapladıktan sonra bu ikisinin oranına bakarız. Tabii bu hesaplama işi aslında çok e, bizim için önemli bir iş değil. Çünkü zaten halihazırda bunu hesaplayan e, birçok uygulama var. Birçok internet sitesi var. Bunlardan örneğin mesela ben en çok iş yatırımı kullanıyorum. Mesela Petkim için en son inceleme yapmıştım. E, Petkim analizi, yani iş yatırımı e, analiz kısmına hissenin adını yazdıktan sonra e, yine bu sayfa açılacak arkadaşlar, aynı sayfa. Özet kısmında e, Petkim'in e, fiyat kazanç oranı, işte piyasa değeri defter değeri oranı gibi, FAVÖK oranı gibi bütün oranlar karşınıza çıkacak. İşte karlılığı nedir, e, son bilançolarının karşılaştırılmaları gibi birçok özellik burada çıkar. Burada biz de şimdi bakacağımız şey P D D D oranı zaten hesaplanmış bir buçuk. Hani bizim bunu oturup hesaplamamıza gerek yok ama E, illa hesaplamak istersek de şirketin mali tablolarına girerek mali tablolar içerisinde e, şirketin önce toplam varlıkları neymiş onu bulup bilanço içerisinden C T R L F'den şuradan toplam yazdığımızda toplam varlıklar gelecektir arkadaşlar. Aynı şekilde toplam borçlar da bulunarak ikisinin farkından e, defter değeri hesaplanacak arkadaşlar. E, piyasa değerini bulduk, defter değerini bulduk. İkisinin birbirine oranından da e, bize P D D D oranını verecektir. Dediğim gibi önemli olan P D D D oranını bulmak değil. P D D D oranını, yani piyasa değeri defter değeri oranını yorumlayabilmek arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri oranı nasıl yorumlanır? Etkin bir piyasada P D D D değeri bir olmalıdır. Tabii bu e, ideal şartlarda. Hani her zaman, yani çoğu zaman bir olmayacaktır bu. P D D D oranı eğer birden küçükse, yani bu oran birden küçükse P D'nin D D'den küçük olduğu anlamına gelir bu. Yani piyasa değerinin defter değerinden küçük olduğu anlamına gelir ki bu da ne demek zaten? Piyasa değeri defter değerinden küçükse hisse ucuz olduğu düşünülür. Aynı şekilde P D D D oranı birden büyük olursa da piyasa değeri defter değerinden büyük olacaktır. Bu da piyasa değeri defter değerine, yani olması gerekenden olan fiyat daha büyük ise ne olur? Hissenin normalden daha pahalı olduğunu kabul edilir. P D D D değerini değerlendirmeden önce benzer sektördeki diğer şirketlerin aynı şekilde P D D D oranlarına bakılır ve kabaca bir ortalama olarak yorum yapmak önemlidir arkadaşlar. Yani siz bir e, sektör, atıyorum çimento, çimento sektörü, oradaki çoğu hissenin e, P D D D oranı, yani piyasa değeri defter değeri oranı iki ise mesela, e, sizin herhangi bir hisse incelediğinizde öncelikle bilançosuna falan baktığınızda ve e, hisse uzun vade yatırıma uygun gördüğünüzde P D D D oranını da atıyorum bir buçuk görürseniz eğer, e, bir buçuk tamam birden büyük ama o diğer şirketlerin ortalamasına baktığınızda küçük olması aslında iyi bir şey olduğu, yani uzun vade yatırım yapılabilir bir şirket olduğu anlamına gelecektir. Ee, sadece P D D D oranı birden büyük diye bu şirket pahalı anlamına gelmez arkadaşlar. Evet, ancak her zaman bu öngörü kabul görmeyebilir. Çünkü yatırım sürecinde olan şirketler fiyatları ucuz olmasına rağmen yüksek P D D D değerine sahip olabilirler. Çünkü yatırımcılar şirketin yaptığı yatırımları özellikle bilançolarını ayrıntılı inceleyerek tespit etmiş ve hissenin gelecekten, gelecekteki beklenen kardan dolayı yüksek P D D D oranını satın almış olabilirler. Yani yatırımcılar şirketin yaptığı yatırımları ayrıntılı incelemiş ve o yatırımdan e, gelecekte bu kar yapacağı öngörüsünü çıkardıysa eğer yüksek P D D D oranında satın almış olabilirler. Yani yüksek gördük, e, hemen bunu almayalım gibi, dediğim gibi hani her zaman da söylediğimiz gibi sadece bir rasyoya bağlı olarak, sadece bir tane değişkene bağlı olarak yatırım yapılmaz. E, birçok değişken yan yana getirerek e, Yatırım yapmaya, uzun vadeli özellikle yatırım yapacaksak, e, temel bir analiz yaparak uzun vadeli yatırım yapacaksak birçok değişken yan yana getirerek o değişkenlerin sonucunda yatırım yapmaya karar vermemiz lazım arkadaşlar. İşte piyasa değeri, defter değeri oranında kabaca budur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.